Ne saçma sapan dizi bunlar ya.
Evet baba ya, çok haklısın. Eski diziler ne güzeldi. Mesela Kurtlar Vadisi Pusi.
O ne la?
Ya hani konseyde geçiyordu ya, konseyin başkanı vardı Karahanlı. Hani kalem kıran adam. Sonra onun yardımcısı vardı Kıç.
Kıç mı?
Evet Kıç, hani şu ağzında sürekli kürdan dolaştırıyordu ya. Ne demişti Dilat Alemdar? İki kişinin bildiğini üçüncüyü söyleme, yoksa gelir seni götür. Bir de Dilat Alemdar'ın yardımcıları vardı hani Meme Altıbaş ve Amdülhey. Ama konseyin en vicdansızı da Testosteron Necmi'ydi. Herkese testosteron salardı.
Yok Testo Taylan amına.
Hayır baba ya, ne alakası var? Testo Taylan güreşçi. O Kızılcık Şerbeti'nde oynuyor. Ama benim en sevdiğim karakter Lezia'ydı.
Lezya.
Evet Lezia, hani şey derdi ya.
Orhan! Gel bir öpeceğim seni.
Diziye damga vuran karakter de benim idolümdü baba. Sikender Bey. Herkesi
Piçe bak, koskoca efsane diziyi Şahin K filmine çevirdi.